Fordo'daki tesisler en kilit tesislerden bir tanesi. Burayla alakalı istihbarat almak da kolay değil. Çünkü yer altında, dağların içerisinde, dağın altında ve üstünde de beton atılmış durumda. Yani üst tarafı koruma anlamında. Onun için buraya yapılacak herhangi bir basit saldırının buraya zarar verme ihtimali yok. Fordo'yu vurmak isterlerse temel nokta GBU dediğimiz bir patlayıcı bomba etkisi yapan bir şey var. Yani bir füze tekniği var. Ve onu taşıyabilecek tek uçak B-2. O çok ağır. Yani yaklaşık 13-14 tonluk bir şeyden bahsediyoruz. Ve belki bir tanesi bile buna yetmeyebilir. İki tane getirip bırakması lazım oraya. Bu da 26-27 tondan bahsediyoruz. Bunu da ancak B-2 uçağı getirebilir ve vurabilir. İsrail'in kullandığı bütün saldırı araçlarının Fordo'da bir etki yapma şansı yok. Amerika savaşa girerse bu savaş İran'da kalmaz. Eğer büyük bir savaş olursa ve Amerika girerse belki de 1648'den beri Türkiye ile İran arasında olan Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın bile, yani o sınır meseleleri bile tartışmaya girilebilir. Bu bir ne Irak Savaşı'na benzer ne bir Suriye'ye benzer. Çok fazla yıkım yapar. Amerika'nın savaşa girmesi ve savaşın büyümesi sadece Amerika'nın savaşa girmesi anlamına gelmez. Muhtemelen NATO'nun işte 5. maddesini de çalıştıracağı, birçok ülkenin şey yapacağı bir şeydir ve NATO ülkelerinin de bir kısmına destek vermeyecek zaten.
Amerika'nın aslında toprak bütünlüğüne bir saldırı yok. Yani Amerika aslında bir ülkeye yardım ediyor ve İsrail NATO üyesi değil. Yani yine de Türkiye'yi buna mecbur bırakabilir mi?
Amerika'nın Orta Doğu'da 40 bine yakın askeri var. Farklı askeri üsleri var. Körfez'den birçok yere kadar. Şimdi Amerika savaşa dahil olduğu anda bu Amerikan üsleri ilk hedeflerden birisi olacaktır İran'ın. Ve İran belki İsrail'i bırakıp doğrudan Amerika ile şeye girecektir bu bölgelere. Onun için diyorum yani Amerika'nın savaşa girmesi basit bir mesele değil. Çok kritik bir şey. Amerika böyle bir savaşa girerse çıkamaz. Bu Amerika'nın sonu olur.